Kargaya bak. Evet arkadaşlar, ben Almina. İkinci vlogumdan sizlerleyim. 2021 yılının ilk vlogunu sizlerle beraber var olmak ve varoluşumuzu kanıtlamak adı altında yayınlamaya karar verdim. 2021 yılında gelin hep beraber var olalım ve bu varoluşumuzu da kanıtlayalım. Var olmak, benimle var olmak serisine hoş geldiniz. <laughs> Dilim sürçtü biraz. Her neyse, şimdi ben bu var olmak ve varoluşumu kanıtlamak için kendimin bir üst modelini planladım. Ve bu planladığım modele göre de kendime 12 tane hedef belirledim. Yani 2021 yılında varoluşumu kanıtlayacak 12 tane hedef, 12 tane liste. 1. Kitaplar. Şu an okuduğum bir kitabım var. Hayvanlardan Tanrılara. Buna zaten daha yeni başladım. Şubat ayına kadar bu kitabı bitirmeyi planlıyorum. Ondan sonra da bu kitaptan sonra İlber Ortaylı'nın Kadı isimli hukukla ilgili sanırım bir kitabı var. Ona başlayacağım. Yani kadının tam olarak içeriğini bilmiyorum ama hukukla ilgili olduğunu duymuştum açıkçası. Şubat ayında eğer buna başlarsam Mart'ın başına kadar bu kitabı bitiririm. Ondan sonra da Yarının Kısa Bir Tarihi isimli kitabı okuyacağım. Tahmini olarak o kitabı da Mayıs, Haziran gibi bitirirsem 3. kitabım, pardon 4. kitabım 21. yüzyıl için 21 tavsiye olacak. Fakat bunu İngilizce bir şekilde okuyacağım. Aldığım dil eğitimim işe yaramış mı, yaramamış mı, okuduğumu anlayabiliyor muyum? Yani dili anlamış mıyım, anlamamış mıyım? Hem onu öğreneceğim hem de kişisel gelişimime katkıda bulunacağım bu sayede. Hem kitap okuyacağım, hem bilgi sahibi olacağım, hem de İngilizce pratik yapacağım. Yani benim size şurada vermek istediğim ufak bir tavsiye var. Bence hepimiz 6. ayda İngilizce bir kitaba başlayalım <laughs> ve bu kitabı birbirimize anlatalım. Çünkü ben bu okuduğum bütün kitapların her ay böyle düzenli olarak özetlerini ve kendi yorumlarımı sizinle paylaşacağım. Ve eğer 6. aya kadar bu kitaplarımın hepsini düzenli bir şekilde bitirirsem 6. ayda İngilizce olarak okuyacağım 21. yüzyıl için 21 tavsiye kitabını geçersem eğer Temmuz ayında hep beraber bu kitabı İngilizce bir şekilde birbirimize <laughs> anlatabiliriz. Planım bu kitabın özetini de size İngilizce bir şekilde yapabilmek olacak. 2. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz hepimiz karantinadan dolayı evlerimize tıkıldık. Hepimiz çok bunaldık. Yani birçoğumuz ev değiştirmek zorunda kaldı. Mesela biz ev değiştirmek zorunda kaldık. Bunlardan artık bu var olma yılıyla beraber inşallah kurtuluyoruz. Ve bu yüzden bence kendimizi ikinci sırada bir gidilecek yerler listesi yapmalıyız. Ben Paris ve İtalya'yı tercih ettim. Türkiye içerisinde de Kapadokya ve Ege turunu istiyorum. Umarım gidebiliriz. Paris ve İtalya'yı yıl sonuna doğru gideceğimizi düşünüyorum. Ama Kapadokya ve Ege turu Nisan, Mayıs gibi olabilir. Yani özgürleşeceğimiz söylenilen aylarda <laughs> Türkiye içinde bir tura çıkıp ondan sonra yurt dışında bir tura çıkacağız. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki bunlar için de bir para gerekli. Ben mesela 3 olarak kendime 3. hedefim birikim olarak belirledim. Birikimim her ay maaşımın %15'ini bir kumbaraya koyacağım. Ufak minik bir kumbara yapacağım. O kumbaraya %15 kadar bir meblağını onun içine atacağım. 4. Spor. Biz mesela yoga yapmaya karar verdik bu süre içerisinde. Ben daha önce yogayı denedim. Çok da gerçekten faydasını gördüm ama yeterince bir başarı sağlayamadım. Yani onu devam ettiremedim, sürdüremedim. O yüzden spor olarak yogayı benimsemeye karar verdim. Her gün, her sabah yaklaşık bir 15-20 dakika yoga yapıp vücudumu esneteceğim, zihnimi boşaltacağım. Yoga gerçekten hepinize tavsiye ediyorum. Yapması da çok kolay ve gerçekten yararları da harika. 5. Eğitim hayatım. Türk-Alman Üniversitesi Hukuk Fakültesini istiyorum %30 Almanca olarak. Bunun için TYT, AYT'ye ve DGS'ye gireceğim. DGS'deki bölümüm zaten hukuka geçiriyor. Bir tek adalet bölümü mezunuyum. Bunlar için de düzenli olarak ders çalışacağım ve ayrıyetten İngilizcemi geliştirip Almancamı da yanında ikinci bir dil yapmak istiyorum. Hedeflerim bu yönde. İlerleyen süreçte zaten bunlarla da ilgili bir video düzenleyeceğiz. 6. DGS. DGS'ye hazırlanacağız. Benimle beraber DGS'ye hazırlanacaksınız. Hep beraber DGS'ye benimle hazırlanın bunun sloganı. Gerçekten hep beraber çok güzel bir şekilde dikey geçiş sınavına hazırlanacağımıza inanıyorum. En eğlenceli şekilde sizi dikey geçiş sınavına hazırlayacağıma söz veriyorum. Sıkılmadan çalışmak önemli. Eğer sıkılmadan çalışmanın bir formülünü bulursak hep beraber inanıyorum ki hepimiz DGS'de başarılı oluruz ve bu yıl var olduğumuzu kanıtlayabiliriz. 7. Artık bundan sonrası şey böyle daha çok yetenek, kişisel gelişim falan. 7 olarak duygularımı kontrol etmeyi ben seçtim. Duygularımı kontrol edemiyorum. Her yerde ağlayabilme özelliğim var ya da hiç gerekmeyen bir yerde gülme özelliğim var. Bunu gerçekten bu yıl törpüleyeceğim. Bunu gerçekten yapmam gerekiyor yani çünkü. Bir de ben mesela böyle en mutlu anlarda bile böyle benim aklıma böyle kötü bir şey geliyor. Benim bütün enerjim çöküyor. Yani bu da bir duygu kontrolsüzlüğünden kaynaklanıyor. Ben de bir araştırma yaptım ve bu araştırma sonucunda şöyle bir çözüm buldum kendime. Orada şu şekilde diyordu. Kendinize ufak bir not defteri yapın. Bu not defterine gün boyunca sizi olumlu olarak etkileyen şeyleri yazın. Sizi iyi hissettiren şeyleri yazın. Ama gün içinde olmuş olması gerekiyor bu olayın. Her gün o şekilde günlük tutuyorsunuz, böyle kısa kısa notlar. Ve gün içinde olumsuz bir şey yaşadığınız zaman, o olumlu şeyleri okuduğunuz zaman ve onlara yöneldiğiniz zaman yaşadığınız olumsuzlukları unutabiliyorsunuz. Gerçekten bu kanıtlanmış.
Yani eğer bu şekilde devam edersek bir yıl içerisinde olumlu şeyleri yazıp olumsuzluğa düştüğümüz zaman bu olumlu şeyleri okursak bu olumsuzluk ilkesinden gerçekten kurtulabileceğimize inanıyorum. Hatta bir sonraki challenge'ımı da bunun için gerçekleştirebilirim. Gerçekten <laughs> bunu bir ay sonra yapabiliriz. Hatta siz de bana yorumlarınızı yazarsınız. 8. Merak edilen, herkesin o merak ettiği böyle şatafatlı pastalar var ya. Bu yıl 2 kere o pastalardan yapmayı deneyeceğim <laughs> profesyonel olarak. Bir tanesi 7 katlı rainbow pasta. Diğer pastayı da ben de bilmiyorum. Onu da hep beraber <laughs> karar vereceğiz. Birkaç model var aklımda. 9. Yeme içmemize özen göstermek. Alkol ve tütünden uzak kalmak. Ben şu an sigara kullanıyorum ama bırakabilirim, yani öyle bir özelliğim var. Ben mesela bu yıl sigarayı tamamen hayatımdan çıkaracağım. Alkol zaten kullanmıyorum. Hayvansal gıdalar değil de daha çok sebze, meyve bu şekilde, yani tarımsal gıdalara yöneleceğim hayvansal gıdalardan ziyade. Çünkü bu gerçekten daha faydalı, yani ter bezlerimizi bile etkileyen bir şey sonuçta hayvansal besinler. 10. 10. Tasarım yap, onları gerçekleştir ve hobi olarak sat. Mesela benim birçok tasarımlarım vardır ve ben bu tasarımları yapıyorum yapıyorum ama bir türlü bir yere vardıramadım. Ve ben de bunları 2021 yılı içerisinde bütün tasarımlarımı harika bir şekilde bitirip bir yere bağlayıp Almi Art sayfamda satışa sunacağım. Saksılarım olsun, takı tasarımlarım olsun vesaire vesaire yaptığım tüm tasarımlarımı oradan satacağım. Bunun için de gerekli stoğumu önümüzdeki 3 ay içerisinde oluşturup Almi Art'ı açmayı planlıyorum. 11. Kendimizle barışmamız lazım. Yani kendinle barış ve bunu benimle yap. Gerçekten kendinizle barışmayı benimle <laughs> yaparsanız çok sevinirim. Çünkü ben çok kilolu bir insandım. Bu kiloya düştüm. Yaklaşık bir 30 kilo falan verdim. O resmi bulursam eğer sizinle paylaşırım. Size bu yüzden tüyolar vermek istiyorum. Mesela vücut dikimimizi, sivilcelerimiz hakkında, yağlı saçlarımız hakkında bunların hepsini beraber yeneceğiz. Cilt bakım ürünleriyle beraber bunların da hepsini beraber deneyeceğiz. 12. Sevmediğin huylarını değiştir. Ama burada şöyle bir istisna var. Senin sevmediğin, kendi sevmediğin huylarını değiştireceksin. İnsanların sevmediği huylarını değil. İlk önce o huylarımızı kabul edeceğiz ve ondan sonra onlardan yavaş yavaş uzaklaşacağız. Ve bunları da sadece birkaç tane kitap yardımıyla yapacağız. Şimdilik bu kadar. 2021 yılında var olduğumuzu hep beraber kanıtlayacağız. Benimle Var Ol serisini umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın.